Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İngiltere'den gelen son dakika bir haberi: İngiltere'de yeni bir mutasyona uğramış koronavirüs keşfedildi. Daha 2 gün önce mutasyona uğramış koronavirüs çıktıydı. Şimdi bu koronavirüs ise mutasyona uğramış mutasyonlu koronavirüs. Değişik. Birileri bir işler karıştırıyor. Zaten birileri bu koronayı çıkaran birileri daha da bir şeyleri karıştırmaya devam ediyorlar. İngiltere Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamada bu koronavirüsün Güney Amerika'dan geldiğini iddia etti. Güney Amerika'dan İngiltere'ye geldi. Güney Amerika'dan İngiltere'ye uçuşlar yasaklandı. Ve çok çok tehlikeliymiş bu koronavirüs. Mutasyona uğramış koronavirüs türü. Mutasyonun mutasyonu koronavirüste. Bu gidişle 2021 2020'den daha da action geçeceğe benziyor. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Amerika, sarıların Trump'ının destekçileri 20 Ekim'de alternatif bir başkanlık yeminine, başkanlık törenine hazırlanıyor. Nasıl? Şimdi yeni başkan seçilmiş olan Amerikan basını tarafından iddia edilen Biden 20 Ocak'ta yemin edecek. Fakat Trump taraftarları bunu katiyen kabul etmiyor ve 20 Ocak'ta alternatif bir Trump'ın yemin törenini gerçekleştirecekler. Trump'tan daha bir tweet çıt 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 gelmedi. Bu alternatif yemin törenine ise 100 binden fazla Trump takipçisi, Trump sever katılacak. Trump eli titremeye başlamıştır. Tweet atayım, tweet atayım, evet ben de katılacağım diye, tweet atayım diye sabırsızlanıyordur Trump. Sanırım bu katılacak olanların sayısının milyonları aşmasını bekliyordur. Sarıların Trump gider ayak bir yerleri yakacağa benziyor. Amerika'yı yak. Yak. Yak ulan, elini korkak alıştırma. Ermeni siyasetçi Naira Zohrabyan yaptığı açıklamada Paşinyan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Türkiye'nin Büyük Turan'ı kurmak için, Türkistan Birliği'nin büyük devletlerini birleştirmek için malzeme verdiğini, Türkiye'nin önünü açtığını iddia etti. Öyle mi oluyor acaba? Şşt, sus kız sus. Uyandırma perişan yana. Geçtiğimiz gün sizlere bir haber yapmıştım. İran Ermenistan'a insani yardım gönderdi demiştim. Fakat İran Azerbaycan'a insani yardım göndermediydi. Şimdi bugün gelen bir haber. İsrail Azerbaycan'a insani yardım gönderdi. Ah, İran Ermenistan'a gönderiyor. İsrail Azerbaycan'a gönderiyor. Biliyorsunuz Azerbaycan'ın İsrail'le ilişkileri çok iyi. Ermenistan'ın da İran'la ilişkileri çok iyi. İran İsrail'le kavgalı. Ermenistan İsrail'e küskün. Gerilimler, diplomatik adımlar, siyaset. Ülkeler çıkarlarına göre hareket eder. Bu denklemde olay çok basit fakat arka planda daha daha farklı planlar da vardır. İran'ın sözde en büyük düşmanı İsrail. İsrail ile İran ezeli iki rakip, ezeli iki düşman. İran'ın içinde 45 milyondan fazla Türk soydaşımız yaşamakta, Türk kardeşimiz yaşamakta.
İsrail Azerbaycan'ı güçlendiriyor. Güçlü bir Azerbaycan, destek verilen güçlü bir Azerbaycan İran'daki Türkleri harekete geçirebilir. Bu da İsrail'in işine geliyor. Fakat İran'ın işine gelmiyor. İran da Ermenistan'ı güçlendirerekten Azerbaycan'ın önünü, daha doğrusu Türkiye'nin önünü kesmeye çalışıyor. Denklemler, siyaset, her şey ortada. İsrail, Türkiye ile ilgili de bir haberi biraz sonra değineceğim. Devam. İtalya pes etti. İtalyan La Repubblica gazetesi yaptığı haberde dronların efendisi Erdoğan dedi. Erdoğan jeopolitik, politik siyaseti bölgede, Orta Doğu'da her tarafı etkiliyor. Erdoğan'ın dronları, İHA'ları, SİHA'ları dünyada jeopolitik dengeyi tekrardan değiştiriyor dedi. İsrail'in ve Çin'in karşısında en büyük rakip Türkiye'dir. Amerika hali hazırda ürettiği İHA'ları, SİHA'ları dış ülkelere karşı satışında ketum davranıyor. Satış gerçekleştirmiyor. Kısmi satışlar yapıyor. Fakat Çin ve İsrail diğer ülkelere İHA'ların, SİHA'ların satışını gerçekleştiriyor. Bunlara en büyük rakip Türkiye olarak pazara çıktı. Yüksek teknoloji ürünleri, Türk SİHA'ları, İHA'ları bölgede pazar payını gittikçe arttırıyor. İtalya, İtalya, İtalya'da gerçekleri görüyor. İtalya'dan sonra geçiyorum Fransa'ya. Fransa'da yine Türk İHA'larını, SİHA'larını övmeye devam ediyor. Türkiye'nin ürettiği SİHA'lar, Türk SİHA'ları bağımsızlığın ve gücün bir sembolü oldu diyor Fransız basını. Evet, bağımsızlığımızı göklerde kazanmaya devam ediyoruz. Elhamdülillah, Allah'ın verdiği nimet, Türkler SİHA'da, İHA'da, dünyada bir numara olma yolunda durdurak bilmeden ilerliyor. Hızlı gidiyorum. Hakkınızı helal edin sevgili dostlar. Sizler haberlerin detaylarını ilgili ülkelerin gazetelerinden açıp okuyabilirsiniz. Ben sizlere başlığı okuyorum ve küçük bir de yorum yapıyorum. Ardından devam. Türkiye, Pakistan, Katar çok hızlı ilerliyor. Askeri savunma sanayinde işbirliğini gitgide güçlendiren Türkiye, Pakistan, Katar. Yeni adımlar geldi. Pakistan Savunma Müsteşarı, Savunma Bakanımız Hulusi Akar Paşa'mızla bir görüşme gerçekleştirdi. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Pakistan'la yapacağımız çok işler var. Var, var, var. Önemli, bu da çok önemli bir haber. Türkiye Afrika'da ilk banka şubesini nerede açtı? Sudan'da açtı. Sudan'dan gelen güzel bir haber. Sudan'ın başkenti Hartum'da açılan Ziraat Bankası şubesi Afrika'da Türkiye'nin açtığı ilk ve tek banka olma özelliğiyle yeni bir kapı açıyor. Bakın, Sudan'la ilişkileri koparmadık. Sudan'da darbe oldu. Sudan'da ilişkilerimiz durdurak bilmeden ilerliyor. Sudan'da hem devlet daireleri olaraktan hem de sivil toplum kuruluşlarımız ilişkilerini yürütüyor. Yürüyoruz, gidiyoruz. Sudan önemli. Sudan kapısı kapanmadı.
Dün itibariyle Libya tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Türk askeri 18 ay daha hem Libya'da hem Afganistan'da görev yapmaya devam edecek. Libya tezkeresine evet verenler, hayır verenler sizler biliyorsunuz. Onun için hayırlı olsun diyelim. Libya'da bulunmaya, Afganistan'da bulunmaya devam. Ama en en önemli bizim için yer Libya. Afganistan'daki kardeşlerimize de bizzat NATO harici gelmek için can atıyoruz. Oraya da bizzat Türkiye olaraktan geleceğiz inşallah. Tabii tezkere geçer, Libya karışır. Libya'dan da değişik sesler gelmeye başladı sevgili dostlar. Libya son birkaç haftadır iyiden iyiye kızıştı, iyiden iyiye sular kaynamaya geliyor. Ne oldu? Ubari kentinde darbeci Hafter'in adamlarının belli bir bölgeyi ele geçirdiği iddia edildi. Arap basınında, Libya basınında yansıyan haberler bu şekilde. Hafter ateşkesi bozduğunu iddia etti Ulusal Mutabakat Hükümeti generalleri. Hafter tarafının attığı bu adımlar var. Libya'dan gelen bir başka iddia daha var sevgili dostlar. Arap basını aynen şunu söylüyor. Libya'da Türkiye ve Rusya anlaştı. Artık Hafter'den bağımsız Türkiye-Rusya ortak işler tutmaya başlıyor. Nerede? Libya'nın güneyinde. Şimdi bu iddia ilk defa ortaya atılan bir iddia. Rusya Hafter'i kullanmayaraktan, Hafter'i dışlayaraktan Türkiye ile beraber bir şeyler yapmaya çalışıyor. Libya'nın orta güneyinde, orta güney bölgesinde belki de burada atılacak olan adımlar acaba Fransa'ya karşı atılacak adımlar mı? Fransa'yı orada Fizan bölgesinde çıkarmak için yapılacak olan adımlar mı? Yoksa sadece guru iddialar mı? Aslı astarı olmayan iddialar mı? Nelerdir, neler değildir? İlerleyen zamanlar bunun en iyi ilacı, ilerleyen zamanlar gösterecek. Libya'yı takibe devam. Rusya ve Türkiye ile ilgili bu iddialar ortaya atılmışken bir diğer taraftan Tobruk Meclisi'nde Hafter'in meclisinden gelen bir haber. Tobruk Meclisi Başkanı Akile Salih, biliyorsunuz Hafter'in sağ kolu ve Libya'daki yapılacak olan 2021 Aralık ayında yapılacak olan seçimlerde aday, Cumhurbaşkanı adayı olan Akile Salih'in Trablus milletvekillerinin milletvekilliklerini iptal etti. Akile Salih, Trablus'taki Temsilciler Meclisi'nin milletvekillerini görevden aldı. Böyle bir yetkisi var mı? Böyle bir yetkisi bilmiyoruz. Libya'da ne biçim yasa var, ne biçim kanun var, ne biçim anayasa var, zaten bir şey yok. İkiye bölünmüş vaziyette. Bir var Temsilciler Meclisi, Tobruk Meclisi, bir var Başkanlık Konseyi, Ulusal Mutabakat Hükümeti. Tam da ortadan ikiye bölünmüş. Birileri birilerinin üzerinde ellerini tutuyor. Adımlar, adımlar. Akile Salih'in bu attığı adımlar Birleşik Arap Emirlikleri BAE ile yaptığı görüşmeden ve Mısır'la yaptığı görüşmeden sonra geldi. Belki de ona bu aklı bunlar üflemiş olabilir. Bakalım neler neler olacak. Türkiye'nin Libya'ya desteği devam ediyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti askerlerini, özel birliklerini, polislerini Türk askeri eğitiyor, donatıyor, yetiştiriyor. Onları bir Türk gibi eğitiyor, bir Türk gibi giyindiriyor, bir Türk gibi sahaya sürüyor.
Adımlarımızı devam ettiriyoruz. İlerleyeceğiz, ilerlemek zorundayız. Libya denklemi öyle bir denklem ki içinde bulunan çakallar Libya'yı paramparça etmek istiyor. Fakat bir kurt çıktı sahneye, bir aslan çıktı sahneye Türkiye. Türkiye tüm bu çakalların önünü kesti ve onları Libya'dan kovalamaya çalışıyor. Bu çakalların önünü kestik, bu çakalların ilerlemesini durdurduk. Hatta geri geri adım attırdık. İnşallah onları Libya'dan da çıkaracağız, kovacağız. Türkiye yeni Navtex yayınladı. Oruç Reis ile ilgili yayınlanan Navtex'te Türkiye Antalya kırsalında denizinde araştırmaları yürütecek. Bu defa 3 boyutlu araştırmalar yapılacak. Daha önceki yapılan Navtex'ler araştırmalar 2 boyutlu araştırmalardı. Bu araştırma 3 boyutlu olacak. Biraz zamanı uzun sürecek ve Yunanistan ilk defa rahat bir nefes aldı. Niçin? Çünkü yayınlanan yeni Navtex Yunanistan'ın sözde Türkiye'nin dediği, Türkiye benim sahama girmiyor, kendi sahasında araştırma yapacak. Yunan rahatladı. Yunan rahatladı ama Yunan çok rahatlama. Yunan küçük bir süre rahatla. Oradan başlayacağız. Antalya'dan ta aşağı doğru Libya'ya doğru araştırmaları genişlettireceğiz. Bu defa 3 boyutlu. 3 koldan geliyoruz Sirtaki. İsrail ve Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşeceği, tekrardan eskiye döneceği iddia edildi. Ne zaman? İsrail, Türkiye Mart ayında normalleşecek deniliyor İsrail basını tarafından, Amerikan basını tarafından. Şimdi bu laflar gündeme boş yere gelmiyor. İsrail ile Türkiye'nin normalleşeceği, İsrail ile Türkiye'nin ilişkilerin tekrardan yoğunlaşacağı iddiaları son bir aydır defaatle gündeme geliyor. İsrail basınında geliyor, Amerikan basınında geliyor, geliyor da geliyor. Bir şeyler var. Altta yapılan zemin çalışmaları sürüyor. Bu zemin çalışmaları ne zaman ki tam bir düzleme oturursa o zaman üst düzey görüşmeler başlayacaktır. Bakanların görüşmeleri başlayacaktır ve daha sonra en en üst seviyede görüşmeler başlayacaktır. Şimdi bunlar kamuoyuna sunulan bilgiler, kamuoyunun nabzını ölçen bilgiler. Bakalım Mart ayında İsrail, Türkiye daha da yakınlaşacak mı yoksa sadece iddia olarak mı kalacak? Takibe devam. Gidiyoruz, ilerliyoruz, koşuyoruz. Yolumuzda, hedefimizde sapmadan ilerleyeceğiz inşallah. Hüzünlenmeyin, ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.